Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız Hatay'da bazı sanatçılarla birlikte e, bulunmuştu ve o sanatçılarla e, askerlerimizin yanına gidip moral ziyaretinde bulunmuştu. Daha sonra sanatçılar bunu e, kendi sosyal medya hesaplarından paylaşınca e, bazı C H P'li belediyeler bu sanatçılarla yapmış olduğu, daha önceden yapmış olduğu konser anlaşmalarını iptal etti. Bunlardan bir tanesi de Fettah Can'dı. E, Mersin'de Silifke Belediyesi'nin e, bir organizasyonu daha önce duyurulmuştu, iptal oldu. Sonra siz farklı bir duyarlılık örneği göstererek sadece e, Cumhurbaşkanımızla birlikte askerimize moral ziyaretinde bulunduğu için organizasyonu iptal edilen e, Fettah Can'ın konseri için Ceyhan'da bir anlaşmaya vardınız bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, aslında güzel de bir duyarlılık örneğiydi ama biraz açalım mı bu konuyu?
Burada Mehmetçiğe moral vermek amacıyla gidildiği e, zaman oradaki e, mutlaka e, müzik eşliğinde vesaire gibi e, bir moral çalışması oldu orada. Çok önemli tabii ama e, bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyoruz. Gerçekten de vatan içinde tarih boyunca e, şehit olmak gerekiyorsa da biz de e, düğüne bayrama gider gibi göğsünü siper eden bir şanlı Mehmetçik tarihimiz boyunca destanlar yazmış.
Seve seve şey.
Afrin'de de bir destan yazdı. Ve buradaki Afrin,
Siz de belediye meclis üyelerinizle birlikte Afrin'e de gitmişsiniz.
evet Afrin'e de gittik.
Afrin sınırına.
Biz orada moral vermek için gittik. Hatta biz moral verdiğimizde belki Sayın Kılıçdaroğlu onu da görseydi bizi de eleştirirdi. Çünkü orada bizde e, ünlü e, şeyimiz oz, halk, halk ozanımız e, şeyle
Halk ozanımızın İmamı.
Gül Ahmet'le beraber gittik. Orada kahramanlık türküleri çaldı söyledi sağ olsun Sayın Gül Ahmet de. E, bizi de görseydi herhalde eleştirirdi yani bu sazla sözle sınırda ne işiniz var diye. Oradaki Mehmetçiğin de morale ihtiyacı var. Bu morale gerçekten e, çok duyarlı bir davranış olduğunu düşünüyorum. Oradaki tüm sanatçılarımızı da tebrik ediyorum. Bu hususta da Sayın Kılıçdaroğlu'nun eleştirisini tekrar etmeye gerek yok. Ama bunu da bir vazife edinip işte bir belediye başkanımız, Silifke Belediye Başkanımız e, C H P'li e, işte Fettah Can'ın konserini iptal etti. Biz de dedik ki bu çok önemli ve e, gerçekten e, Mehmetçik için, moral için gitmiş bir sanatçının e, duyarlılığını bizim sahiplenmemiz gerekiyor diye düşündük. E, oradaki e, duyarsızlığı e, kamuoyuna ulaştırabilmek amacıyla e, biz kendisiyle bir anlaşma yaparak kısmet olursa dokuz Mayıs'ta halkımıza ücretsiz bir e, Konser veriyoruz. Fettah Can geliyor ve e, buradan Silifke'de Fettah Can'ın konserinden mahrum olan vatandaşlarımızı da davet ediyoruz. Tüm Adanalılarımızı da Fettah Can'ın konserine davet ediyoruz.
Otobüs kaldıracak mısın Silifke'den?
Gerekirse oradaki teşkilatlarımızı bu konuda organize edip Silifke'den de vatandaşlarımızı getirebiliriz. Gerçekten oradaki Silifkeli vatandaşlarımızı da buradan davet etmiş olalım.